Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Esat'la beraber Minecraft'ta survival oynayacağız arkadaşlar. Sadece biz ev yaptık. Birkaç da eşya aldık arkadaşlar. Yani o kadar.
Evet.
Hadi bakalım survival'ımıza başlayalım.
Baş. Neyse.
Zoom modunu açtım, tamam. Şimdi ne yapalım Esat?
Dışarı çıkalım.
Dışarıda ne yapalım?
Lava düşeceksin lan.
Anam lava düştüm. Esat, Esat, Esat öleceğim.
Su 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 su.
Koş koş koş. Öleceğim.
Kaç kalbi.
Ay. Oh. Ayşe bak buraya şeker tarlası şey yapabiliriz. Biz buraya şeker tarlası yapabiliriz. Şeker kamışı tarlası yapabiliriz.
Ama küreğimiz yok.
Ben elimle kırarım.
He?
Bak yapıyorum.
Ben ağaç kırayım, kürek yapayım.
Esat gerek yok ki, ben yaptım bile. Gerçi aslında gerçekten o çapayı yap sen. Çapayı yapınca da şey yaparız.
Peki çapa. Evet. Ha, çapayı unuttum ben. Ben çapayı eskiden bilmiyordum, değil mi Efe?
5 tane lazım.
Ben küçükken hiçbir şeyle oynayamam. İzin vermiyorlardı, değil mi Efe? Crafting table yapalım bakalım. Suyun içindeyim bakalım.
Oha!
Ne oldu?
Ödüm Ana!
Ne olmuş?
Maden çıktı la, iyi mi?
Eminim.
Meme çıktı. Meme mi? Anne sen meme diyor.
Meme. Şaka yaptım.
Yapmasaydın. Sensin bu. Bu da gerek yok diyorum sana. Yok diyorum.
İki tane.
Stick mi?
Çapa. Bu mu çapa?
Bakacağım dur. Bakayım. Neredesin da?
Çapa.
Evet. At bana onu. Git sen tohum topla, ben de buraları çapalayayım.
Sonu da açık değil mi?
Açık.
Hazırım ben.
Tamam ya Esat dur. Heh. Esat şimdi. Ben tarlayı da yapıyorum. Esat gel içeride oynayak ya.
Tamam, ne yapıyorum?
Ana bunların hepsi gidiyor ya. Çünkü şey tarla suyun yanında olması lazım. O zaman şöyle yapacağız kardeşim.
Ben bot yapacağım.
Bot mu? Sensin bot.
Ben botla gezeceğim Efe.
Tamam sen gez.
Bak.
<laughs>
Şunları kıracağım ya. Şöyle kıracağım derken yani şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle, ha, tamam. Şimdi şuralara yapacağım.
Efe arkana bak.
Ne ya?
Tamam.
Bakmayacağım. Şöyle kocaman tarla yaptım Esat.
Tamam, ben botumu park ettim buraya.
Bak.
Sana da bot yapayım mı?
Yok ya, ben istemiyorum.
Botla belki bir yere gelir.
Esat sen şey yap. Tohum topla.
<laughs>
Hadi. Tohum topla.
Tohum nerede?
Hani böyle otlar var ya, otlardan çıkıyor.
Ot nerede?
Allah belanı ver.
<laughs> Ot. Ot yok ki burada.
Neyse Esat, tamam. Sen sus, ben sonra yaparım. Yapacağım.
Otla ne yapacağız ki?
Otu buraya dikeceğiz Esat. Ya işte çık.
Ben madene gidiyorum.
Hadi gel Esat. Sen madene git, orada öl, tamam.
Madende bir bok çıkmadı.
Şşş. Seni babaya söyleyeyim mi?
Babam mutfakta.
Şimdi gidip söyleyeyim mi işte?
Lan hayır!
Vurma. Öleceğiz.
Hı.
Kırıldı.
Neyi kırıldı?
Çapa. Neyse gel ot toplayalım. Bak otlar şunlar. Bunlar. Bak bunlar.
Ben kırayım. Bir diğerini ben kırayım.
Ben de kıracağım. Ben de kıracağım. Ben kıracağım. Öf. Oh.
Aa, at var.
At mı var?
At ne olacak? At.
Bir şey olmaz.
At olmadı.
Hayır ya, ne gerek var? Aa eşek lan bu, ne atı? Bu eşek oğlu eşek Esat.
At almayı unuttuk.
Esat bu eşek oğlu eşek.
At almayı unuttuk.
Esat tamam da bu eşek oğlu eşek. Dıt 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 dıt. Sus be Esat. Hiç de o çıkmıyor. Ha çıktı bir tane. Ben bir tane buldum.
Bende iki tane tohum var.
Bende de.
Hadi dik şuraları lan.
Daha dikeceğim de daha bir sürü tohum lazım Esat. Daha çok bulmamız lazım Esat. Daha çok kır.
Tamam. Aa, burada çok var.
Kır. Ben bir sürü buldum. 5 tane var bende.
Sana da.
5.
Tamam, dik onu.
Aa gül.
Bana mı gül dedin?
Evet.
Oha ya. Bir dakika.
Al toprak yersin.
Esat bir şey diyeceğim. Bana bak. Bak şimdi. Bana bak. Esat benimle evlenir misin? <laughs>
Bu ne lan böyle? Bu ne lan?
Esat bir şey diyeceğim. Dur burada. Dur bir. Uç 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 uç.
Ya!
Olmadı. Uç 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 uç. Allah. Esat canım çok az. Dur et yiyeyim. Tamam. Esat bak burada bir sürü ot var. Esat buradan nasıl geçeceğiz?
Ya Efe! Neyse ben de bir tane tohum var.
Ektin mi sen hiç?
Tamam, ektim ama az.
Ha bende 6 var. Gel bak burada daha bir sürü ot var. Bak. Bak burada bir sürü ot var. Oha. Yap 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 yap. Bir tane daha çıktı, evet güzel.
Ama ben senin 5 tane,
Esat 9 oldu. 10 yapıp geliyorum. 10 yapıp geliyorum.
tamam da bende 5 tane tohum var.
9 tane oldu çünkü. 5 mi? Ver tamam.
Hani onları sen ya almıştın ya.
At bana.
Onları ben koyacağım hadi.
Esat neredeyim lan ben? Oha oha. Nerelere çıkmışım la ben? Neyse gideyim.
Kaç tane tohum var?
Şimdi yaramaz bunları da şuraya koyayım tamam. Geldim Esat'cığım.
Efe hepsi kuruyor bunların.
Yo. İskelet sesi geldi az önce.
Belki bir yerde iskelet vardır.
Çiçek niye koyuyorsun mal?
Ben kim çiçek koyuyor?
Sen.
İskelet sesi buradan geliyor.
Dur bakayım. Burada bir bok yok. Hadi taş da kıralım ha.
O zaman
Taş da lazım olur.
İskelet madendeyse.
Esat sen ağaç kır, ben taş kıracağım. Bir de arkadaşlar videonun sonunda kendi kendine kapanıyor yani. Videoyu kendi kendine kaydettiği için bizim sonunda sesimiz gelmezse kusura bakmayın. Neyse hadi bakalım devam edelim.
Efe.
Ne? Ha.
Madende
Arkadaşlar bir de daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu ben sadece olarak kanalıma abone olabilirsiniz.
iskelet var. Lan madene mi girdi? Allah senin belanı versin.
Esat döveceğim bak. Küfür etme. Bu arada arkadaşlar bu kardeşim benim. Başta da dedim hatırlamıyorum ama. Bir şey değil mi? Kesin aşağıda maden var.
Efe neredesin?
Çünkü aşağıdan iskelet sesi geliyor.
Lan?
Esat akşam olmuyor değil mi? Ha, olmuyor, tamam.
Akşam olmuyor da çok karanlık.
Dur bakayım. Sanki burada iskelet var Esat.
Ne oluyor?
Aşağıda maden mi var yoksa lan? Herhalde maden var Esat. Aşağıda.
Ya
Bir inelim bakalım. Çık.
zaten adam mı var?
Allah çık. Aa, maden.
Lan bir şey göremiyorum.
Bay bay.
Lan!
<laughs> Şaka şakadır.
Ben burada kaldım.
Ben de geldim. Demir var mı?
Buradan çıkacağım ben.
Gel bak burada yol var. Hadi ben çıkar.
Ya ben hiçbir şey göremiyorum.
Al Esat bak burada yer var. Kırdım ben. Gelirsin.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Hiçbir şey mi?
Aha.
Oha Esat gerçekten hiçbir şey göremiyor. Dur oynama. Bir dakika arkadaşlar hemen geliyoruz.
Karanlık.
Esat'ı ben çıkarıp geliyorum. Devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Esat'ı çıkardım madenden sonunda. Hadi Esat. Ha bu arada arkadaşlar bir de challenge istiyorsanız challenge'larınızı da beklerim çünkü ben sürekli oyun videoları çekiyorum.
Ya.
Yani siz challenge çek derseniz challenge da çekerim yani. Esat yürü bakalım. Yürü bakalım, yürü bakalım.
Zamanını kapat.
Sen üstte yat, ben aşağıda yatacağım.
Sabah ne zaman olacak?
Ya da evet arkadaşlar da görmek istiyorsun üstteki yatağı.
Lan.
O yüzden ben üstte yatayım bugünlük. Sen de yarın aş. Neden yatmıyor? Tamam.
Ben de bugün...
Arkadaşlar böyle üstte yatınca bazen kafa sıkışıyor. Anam anam. Bakın gel.
Neyse. Hadi bu madeni kapatmaya gidelim.
Tamam o vaderi kapattık. Esat gel bize taş eşyalar yapacağım ben. Sende odun var mı?
Bende taş var.
Odun varsa atsana odun. Tahta yani.
Bende odun yok.
Tahta.
Bende odun yok.
Tahta tahta.
Tahta da yok.
Ne bağırıyorsun hayvan? Dur odun kırayım biraz sonra da ikimize de taş eşyalar yapacağım.
Bende 13 tane taş var.
Hı, tamam. Tamamdır. Bize yeter. Mesela ben evde taş eşyalar yapayım. Sen sonra gelip alırsın. Dur, o zaman şunları geri koyabilirim ben.
Madenin nerede olduğunu bilmiyorum lan. Gittiğimiz maden nerede? Heh, buldum.
Tamamdır. Bir tane daha çapa yaptım.
Efe. Efe. Son modunu kapatsana.
Neden?
Çünkü karnım acıkıyor hep.
Yemek ye.
Yemeğim az.
Benim de az 7 tane var. Senin 6 var, bir şey olmaz.
Aman.
Esat dışarıda iskelet varsa öldürsene.
İskelet yok.
Vardır ya orada.
Az önceki bölümdeydi.
Esat bak, bu senin sandığın, bu benim sandığım. Bu da ikimizin sandığı. Bak Esat. Bu ikimizin sandığı bak şu. Bu bizim ikimizin.
Bu benim mi?
O da senin ha. O...
Bu benim mi?
Evet. Oradan eşyalarını al. Tahtaları bırak. Tamam. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırsak mı? Bayağı uzun oldu aslında.
Hayır.
Bence bitirek sonra ikinci bölümde devam ederiz Esat.
Öf.
İkinci bölümde bugün gelir.
Anne ne anne ne anne ne?
Ya neden?
Yoksa seni öldürürüm.
Asıl ben seni öldürürüm.
Ya.
Esat hadi ya. Yarın veya bugün birazdan ikinci bölümü çekeriz.
Hayır.
Küserim.
Hayır.
Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Vurma sakın, vurma. <laughs> Hayır vurma. Vurma. Bak öldürür sen beni. Esat gel yanıma.
Yoksa yatağını kırarım.
Gel yanıma.
Bitirmeyeceğim videolar sana.
Havaya bak. Öldür tamam o zaman ben seninle bir daha video çekmeyeceğim. Tamam öldür Esat, ben seninle bir daha video çekmeyeceğim. Arkadaşlar ben Esat'la bir daha video çekmeyeceğim, merak etmeyin yani. Böyle yaramazlık yaparsa da ben Esat'la bir daha video çekmeyeceğim. Esat eşyalarımı vermezsen video seninle bir daha çekmeyeceğim.
Ben de değil içeride.
Bak böyle yaramazlıklar yaparsan seninle bir daha video çekmem. Hep kendi başıma çekerim. Tamam mı?
Tamam.
Hemen eşyalarımı alayım. Video sonlandıralım o zaman.
Dur eşyalarımı almadım.
Çabuk al bak, bir dakika kaldı. Hadi gel yanıma. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Daha çok istiyorsanız survival bölümleri aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağdaki butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Değil mi Esat?
Değil mi? Evet.
Ve bye bye.
Bye bye.